Herkese selam arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yaşamımızın anahtarı olan 3C'yi inceleyeceğiz. Bu 3C'ler gerçekten çok önemli ve bunların hepsi birbirine zincir şeklinde bağlı. Bunlardan birincisi choice, yani seçimlerimiz. Biz neyi seçersek hayat bize onu sunuyor. Yani spora gitmeyi seçersek daha sağlıklı bir vücudumuz olabilir, daha uzun yaşayabiliriz. Ama bunun yerine fast food yemeyi tercih edersek, oturmayı tercih edersek gene sonuçlar buna göre etkilenir. Yani şunu örnek verelim, en basit örnekle, uzağa gitmeye gerek yok. Ben bu videoyu çekmek yerine televizyon izleyebilirdim, vaktimi harcayabilirdim. Ama ben ne yaptım? Bir araştırma yaptım, bunları sentezledim ve size bu bildiklerimi, öğrendiklerimi sizlerle paylaşmak için ortaya bir içerik üretmeye çalışıyorum. Bunun yerine başka bir şey de seçebilirdim ve bunun ne bana ne de kimseye faydası olmazdı dostlarım. Bu yüzden ilk olarak choice, yani seçimlerimiz. Seçimlerimizden sonra, yani choice'tan sonraki ikinci C ise şans. Yani ben şöyle düşünüyorum şans işini. Siz bir şeyi yapmak için çabalıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ama bazen olmuyor ya da bir şeye ihtiyacınız oluyor. Aslında şans dediğimiz şey bence bu. Yani bu nasıl örnek verebiliriz? Mesela marangoz ustası olduğunuzu düşünün. Siz mesela ahşaptan bir şeyler yapıyorsunuz, yapıyorsunuz, yapıyorsunuz. Ondan sonra belli bazı parçalar arta kalıyor ve hani siz bir şey yaparsınız, o masanın tam düzgün durması için ya da eksik bir parçası vardır, onu tamamlamak için şans dediğimiz şey bence buraya geliyor işte. Yani o arta kalan parçaların birleşip sizin işinize yarayan bir parça olması ve sizin eksikliğinizi tamamlayıp bir üst seviyeye çıkartmak. Şans budur yani. Bu yüzden ne kadar çok çalışırsanız şanslı olma olasılığınız da o kadar artıyor sevgili dostlarım. Yani şunları diyen çok kişi duymuşsunuzdur. İşte onlar şanslı, şanslı oldukları için başarılılar, şanslı oldukları için, böyle bir şey yok. Bu adamlar sıkı çalıştıkları için, disiplinli oldukları için, doğru şeyleri, kendilerine fayda sağlayacak şeyleri seçtikleri için başarılı oldular ve şans bundan dolayı geldi. Şansınızın artmasını istiyorsanız çalışmanızı da artmalısınız sevgili dostlarım. Ve 3. C'ye geliyoruz. 3. C ise change, yani değişim. Seçimi yaptık. Ondan sonra şans geldi. Ya değişiriz ya da sabit kalırız. Değişmek de oldukça önemli bir şey. Charles Darwin diyor ki türlerin hayatta kalanı en zeki ya da en güçlü olan değildir. Değişime en iyi adapte olabilir. Yani teknolojik çağda da böyle, her geçen gün böyle. Siz yeniliklere adapte olmazsanız, kendinizi değiştirmezseniz ileriye gidemezsiniz, yerinizde sabit kalırsınız ve bir şeyi başaramazsınız. Bir şeyi başarmak istiyorsanız, öne geçmek istiyorsanız yeniliklere adapte olmalısınız ve bir o kadar hızlı değişmelisiniz sevgili dostlarım. Bu değişim ne olabilir? Çevrenizi değiştirebilirsiniz. Size daha donanımlı bir çevre gerekebilir. Daha donanımlı insanlarla takılırsınız. Yani loserlarla takılırsanız bir loser olursunuz. Ama winnerlarla takılırsanız mecburen winner olmak zorunda kalırsınız. Yani şöyle düşünün. Başarılı 5 insanla bir masada oturuyorsanız mutlaka o başarılı 6. kişi siz olacaksınız. Bu yüzden çevrenizi değiştirin, değişikliklere açık olun, yeniliklere açık olun ve kendinizin her zaman farkında olun, potansiyelinizin farkında olun. Ve çok güzel bir sözle videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Bir şeyi değiştirmek isteyen insan önce kendinden başlamalıdır sevgili dostlarım. Yani hayattaki 3C bunlar. Choice, Chance and change. Yani seçimler, şanslar ve değişimler. Eğer doğru şeyleri seçerseniz doğru şanslar önünüze gelir. Bunların sonucu olarak ya değişirsiniz ve gelişime ayak uydurursunuz ya da yok olup gidersiniz. Umarım faydalı video olmuştur sevgili dostlarım. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.